Sayın seyirciler, Afyonkarahisar'da cephaneliğin patlaması sonucu şehit olan yirmi beş askerin kimlik tespiti Ankara'da yapılacak. D N A incelemesinden sonra netleşecek. Şehit askerlerin cenazeleri ve yakınlarından alınan kan örnekleri gece Ankara Adli Tıp Kurumu'na götürüldü.
Afyonkarahisar'daki patlamada şehit olan yirmi beş askerin kimlik eşleştirmeleri için D N A testi yapılacak. Şehit yakınları Afyonkarahisar'daki devlet hastanesine giderek testlerde kullanılmak üzere kan örneği verdi. Aileler ilk önce kimlik teşhisinden geçti, şehitler için açılan ünitelere kan örnekleri alındı. Şehit aileleri kan verirken zor anlar yaşadı. İşlemlerin tamamlanmasının ardından aileler yeniden patlamanın yaşandığı kışlanın yolunu tuttu. Şehit olan askerlerin cenazeleri ve yakınlarından alınan kan örnekleri gece Afyonkarahisar Belediyesi'ne ait özel donanımlı cenaze aracıyla polis eskortu eşliğinde Ankara Adli Tıp Kurumu'na ulaştırıldı. Burada D N A testlerinin ardından şehitlerin kimlik eşleştirmeleri yapılacak. Öte yandan yirmi beş şehitten yalnızca birinin cenazesinin kime ait olduğu belirlendi. Şehit Er Emre Yıldırım'ın cenazesinin adli tıp incelemesinin ardından ailesine teslim edileceği öğrenildi. Hastanede tedavileri süren yaralı sekiz askerin de ziyaretçileri vardı. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Haluk Koç yaralıları ziyaret etti, doktorlardan bilgi aldı.